Ki benim dünür olacak diye adam var ya, dünür olacak adam ya.
Çek
Dünür olacak adam.
Bir de dünür olacak adam.
Bravo. Dünür bunu yaparsa bu bu adam ne yapar bana?
Misal, ha.
Keser bu beni.
Keser valla, doğru dünür.
Vallahi keser bu bu. Ama bu ondan merhametli çıktı. Önce yaptı bu, az kalkmış. O gün çok ilaç gibi geldi. Dua ettim hatta. Etmedim ben.
Oo, bir sürü dua etti. Vallahi dua.
Ha, bir sürü geldi.
Nasıl dua etti?
Dua etti.
Abi o gün de kabızdım ben biliyor musun?
Gerçek dua etti.
Kabızdım.
Heh.
Böyle bir motoru bir bozdu bu. Vallahi iyi oldu dedim. Rahatlayabildim. Allah razı olsun dedim. Geldim buraya dua ettim yüzüne ha bak. Ama bizimki dünür ne yapmış?
He.
Yarım kiloya kattırmış bizim olan. Bak be inan o gün de misafirler mi var? Bak vallahi o götümün üstünde oturamıyorum bizim. Al al. Götümün üstünde oturamıyorum. Şşş, oturamadım gibi. Nöbet tutuyorum şeyde. Lan ne oldu diyorlar. Vallahi sorma. Oğlum vallahi ben öleceğim ben dedim ben.
Sen de sen de bunlara yap yani.
Ha? Benim oğlan dedi.
Bunlara yap.
Va.
He, he.
Çaktırma dedi.
He.
Bunları dedi güzel bir ziyafet götür.
Evet. He.
Vallahi bir yesinler.
Üstü.
Bak inan müşteriler dahi bakamazlar diyor. Götünün üstüne oturtturamayacaksın diyor.
He. He.
Sıraya girecekler. Biri girecek biri çıkacak diyor. Bak inan bana.
Evet.
Bak oğlan dedi bunu bana.
Aynen öyle yaptı.
Ama duyur hem de.
Ha.
Şimdi duydu mu yemeyecek. Duyur hemen yine.
Niye?
Ha?
Tatlı için buna taşlı şeyi yerler ya.
Ha?
Buna böyle bilir de yani.
Tamam valla özel yapacağım sana.
Ha. Ha özel.
Tereyağlı.
Ha.
Ne oldu şimdi?
Bak.
Sabah kadar oturdun mu sen onu anlat.
Sabaha kadar oturdum. La arkadaş bir de misafirler geldi.
Yok ya. Heh.
Şimdi geliyorum oturuyor. İki dakika gidiyor. Dur ben bir gideyim geleyim. Ya arkadaş ne oldu dedi sana ya. Başka arkadaş geldi sağ olsun.
Ha.
Geçmiş olsun gelmişler. Hanımı çoluk çocuk. Vallahi dedim vallahi bilmiyorum bizim oğlum ben hastalığım ben şüphelendim de bunlar demiyorum gale.
Ha tabii.
Biz yani ha.
Kendimizi aşağıya düşürmüyorum de.
Ha düşürmüyoruz galiba yaşa.
Ha tabii.
Ben şüpheyi kaptırmıyorum. La vallahi dedim rahatsızlandım hava değişiminden bilmem ne falan dedim artık.
Ha. Ha. İyi iyi demişim valla.
Hayır geliyorum böyle oturuyorum iki dakika.
Yoksa
Çayı da bir yudum içeceğim. Hemen tuvalete geliyor. Bir şey de yok. Lakin arkadaş vallahi nasıl biliyor musun?
ama gaz çıkıyor bana. <laughs> Duvara da duvara bana. Transit.
Ford Ford eskiden Ford'lar vardı biliyor musun?
Port. Ha.
Böyle ara gazı vere.
Evet.
Ya bizim oğlan valla.
Ama bemece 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 zarı zarı öte.
Ha demece ha yaşa. Kara kara çıkarttırıverdim bana.
Bemece. He.
<laughs>
Kara kara duman çıkar.
Vay be. Dedi, hanım dedi sen de yemeğe sen ya sen salak mı dedi ya.
Ha, doğru söylemiş valla.
O gün kek yedirdiler bunlar bana. Kek.
Şş, tam bana yengem bilememiş.
Ha.
Hadi dese o anda.
Abi, abi diyemezdi. Hani ben kendimde değilim ben bittim ben ya.
<laughs> Ya kötü. Ya.
Ben bittim ben. Ne diyorum sana ben yatağımda yatamadım. Git Allah gel Allah. Misafir yolladım. Darın içeri kaçıyorum ben tuvalete. Vallahi oturuyorum gari klozun üstünde gari. Oradan telefon bakıyorum. Utanmasam gece saat.
Kimse burası benim değil.
Ha, de, vallahi kimseye gelmem dedim zaten. Şşş, gece bak bir on ikide vallahi Mehmet Ali'yi arayacaktım. Ya oğlum ettin ettin edeceğine böyle dündür mü olur diyecektim.
Ha, iyi demiş.
Ha işte ay diyecektim.
Arayacaktım o seni nasıl rahatsız etti?
Ha ben etmedim yine bu etmedim.
Ha, vallahi yapacaksın yani sen.
Şimdi korkala morkala dedim yazık hanımı manımı dedim.
Ne korku.
Gece on ikide abi saat müş, işine gitti benim misafirler. Vallahi niyeti bozdum arayayım dedim.
Abi şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Telefon elinde. Ha.
Edene, eden acımayacaksın, acınca hale düşersin.
Acımayacak.
Acıdın mı?
Düştüm.
Ha.
Sabaha kadar perişan oldum ben.
Acımayacaksın yani.
Uyku uyuyamadım.
Acımayacaksın. Ha.
Ne olacak o? Bir de, bir de ne diyorlar biliyor musun?
Ha, ne olacak işte bunları cezalandıracaksın.
Şşt.